Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya yüz elli like gelirse bu videonun devamı gelecek. Yani Squid Game'in devamı gelecek. Arkadaşlar normalde ben çekiyordum. Fakat o zaman modlar yoktu. Şimdi workshop'ta modlar falan gelmiş. Onları zaten yayında satın almıştım. O zaman başlayalım. Ne oluyor be? Allah. Ah, lan gene oyun. Aha. Ha, gene dört yüz elli altı. Allah. Aa, aa, ne oluyor be? Allah. Ah, Allah. Ana neredeyim? Aa doğru, ben oyuna geliyordum. Allah oh kafamı vurdum. Ay. Neyse. Aa bu askerler kim lan? Allah Allah. Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Biz askerleriz. Allah Allah ya, gerçekten. Adamlar gerçekten askermiş lan. Oha. Ana şey. Ah. Ne oluyor be? Ben biraz daha uyuyacağım. Anne beş dakikada. Anne beş dakikada. Ay. Ay, ay, ay.
You and me together, yeah, I feel the power. Found her hidden in the weeds, yeah, my beauty flower.
Ne diyorsun lan dayı? Ne yabancı konuşuyorsun? Ben yabancı konuşmayı severim. <laughs> Neyse çatalları da severim. Bana şimdi bunlar kim lan? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Oha! Siz kimsiniz dayı? Bu ne maskeleri ben bana verin lan, ben de maske istiyorum. Maske maske. Maske istiyorum ben de. Lütfen yerinize geçer misiniz? Ellerinde silah da var. Oo, silahlı. Oo. Ellerinizde niye silah var mı? Neden maske takıyorsunuz? Onu sor sorabilir miyim acaba? Allah hakikaten niye elinizde maske takıyorsunuz? Ah kafamı vurdum. Elinizde niye maske takıyorsunuz lan? Allah Allah ya, kafayı mı yediniz? Kafayı mı yediniz? Ay ah. Ya onlar da hiçbir şey bilmiyorlar ya. Ben bu oyuna daha öncesinden girdim. Ya şimdi yeşil ışık kırmızı ışık oynayacağız inşallah. İnşallah aynı oyunları oynuyoruzdur. Ay. Evet. İlk oyunumuz kırmızı ışık yeşil ışık. Ama bir şey soracağım, bir şey soracağım. Sizin elinizde niye maske var? Evet, sizin elinizde niye maske var ya? Siz, siz, ya siz saklanıyorsunuz bak, biz bize bir şey yapacaksınız. Siz organ mafyası falansınız herhalde. Hayır, biz oyun oynayacağız. Sadece kurallar gereği maske takıyoruz. Allah'ım ne saçma şey ya. Oyun, oyun için hazırlanın. Oyun için hazırlanın. Sen niye robot gibi konuşuyorsun? Kafayı mı yedin dayı? Allah'ım yarabbim. Neyse. O o o. Ay. Ana.
Red, orange, yellow, green, I'm a legend, Thanos.
Ay. Oh. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Garip grup şeyler diyorsun ya. Kafayı mı yedin sen? Kafayı yedim ben. Kafayı kafayı.
Allah kafayı yemiş bu, kafayı yemiş. Evet kafayı yemiş de şimdi Allah Allah ne yapacağız? Kırmızı ışık, yeşil ışık bizim bebeklik oyunumuz değil mi? Evet biz bebeklik, bebekken oynuyorduk, çocukken oynuyorduk. Evet hakikaten biz çocukken falan oynuyorduk. Aynen doğru diyorsun. Çok çocukken oynuyorduk. Bunlar da hiçbir şey bilmiyor ya. Allah'ım ya neyse. Evet. Oyuncu dört yüz elli altı. Merhaba. Neden bana merhaba diyorsun? Aa sen özel misin yoksa? Bak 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 sen herhalde fazladan para verdin, bak şapkan da var ya. Ben, oyuncu dört yüz elli altıyım ben. Evet dört yüz elli altısı bir de en son numara. Kaç kişi var burada? Tam tamına dört yüz elli altı kişi var. Aa, tamam o zaman. Ay. Hadi o zaman oynayalım. Hadi lan oyuna geçelim be. Hadi be. Evet lütfen oyna. Allah oyun oyun diyor oyun diyor oyun diyor. Allah oyun diyor. Koş koş. Ah kafamı vurdum. Ayağımı vurdum. Her yerime vurdum. Aha. Burası neresi lan? Allah Allah burası neresi lan? Allah Allah. Neyse. <laughs> Çok garip bir yere benziyor.
Sweet ass tracksuit looking tight. Hope I get the green light.
Sen ne diyorsun? Sen ne bahsediyorsun ya? Kafayı mı yedin? Ya ben kafayı falan yemedim ya. Allah bu kafayı yemiş ya. Neyse. Eee ne yapacağız şimdi? Kırmızı ışık, yeşil ışık oynayacağız. Kırmızı ışık, yeşil ışık oynayacakmışız. Çok açıklayıcı bir şey. Hakikaten çok açıklayıcı bir şey. Evet, oyun birazdan başlayacaktır. Oyun başladı. Çakıl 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 çakıl. E, e, e. Ne, ne oldu? Ben anlamadım ki. Anlamadım ben. Aa, koş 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 koş. Aa, aa, hadi lan hadi. Aa, kafayı yiyeceğim ben. Hadi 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 hadi. Ha, ha, ne oluyor? İlerliyoruz ilerliyoruz herhalde ilerliyoruz. Hakikaten ilerliyoruz. Ay, Allah Allah. Eh, dum dum tış dum dum tış. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Osurur arada sırada. Benim kafamda da var. Kafamda da var. Kafamda da var acaba? Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arada sırada osururuz. Aa, arı var. Arı var. Arı var. Lan ne oldu? Aa, aa, lan. Eyvah hareket ettim. Hareket ettim. Du, du, du.
Bu ne lan, bu sıkamıyor ki. Evet, dikkat edin. Harek eğer söylediğinde hareket ederseniz ölürsünüz. Ne oldu lan ona? Lan ona ne oldu? Lan kız, lan kıza ne oldu? Kıza ne oldu? Allah Allah, neyse. Allah ilerle ilerle, koştur koştur. Koştur koştur. Koştur. Eyvah. Aa, lan hareket etti. Hareket etti. Lan hareket etti, hareket etti. Kaçın. Kaçın, hareket etti. Çıkın lütfen, çıkın. Çıkın. Allah. Çıkın lütfen, çıkın. Aa, aa. Evet, dikkat edin. Eğer hareket ederseniz ölürsünüz. Ah, geldim geldim. Yes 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 yes. Burada hareket edebiliyor muyuz? Edebiliyorsun, edebiliyorsun. Evet, lütfen dikkat olun. Dikkat edin. Çünkü
I played these games before.
ne diyorsun lan, yabancı ne konuşuyorsun ya? Ne konuşuyorsun yabancı? Allah. Koşturun arkadaşlar, biraz sonra tekrar söyleyecek. Allah, koş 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 koş. Aa, aa, aa. Allah. Allah. Koş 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 koş. Hareket et, hareket. Koş! Koş, geldik geldik geldik. Lan adamları niye öldürüyorsunuz? Elinde silah var. Bitti mi? Bitti. Bitti. Oh, oh. Evet, oyun bitmiştir. Kazananları tebrik ediyoruz. Lan ne diyorsunuz? Kafayı mı yediniz lan siz? Ne oyun bitmiştir? Ah, lan biz burada. Herkes öldü, bu ne? Herkes öldü. Ah, ay. Evet, lütfen yerlerinize geçin. Yani ee, normal toplanma odasına geçin. Allah sizin belanızı versin. Allah Allah, ne yapıyorsunuz? Siz adamları nasıl öldürebiliyorsunuz? Adamları nasıl öldürebiliyorsunuz? Nasıl öldürebiliyorsunuz lan adamları? Nasıl öldürebiliyorsunuz? Nasıl öldürebiliyorsunuz? Hey durun. Ne diyorsun lan, kafayı mı yedin? Madde otuz bir altmış dokuz. Ee, neydi lan, unuttum. Madde otuz bir altmış dokuz. Ee, oyuncular her oyunda e, e, oylama yaparlar. Ona göre e, oyundan giderler. Evet. Bizim oylama yapmamız lazım. Ama e, o, e, e, o sonraki bölümde olacak. Sonraki bölüm için ne lazım? yüz elli like lazım. O zaman yüz elli like yapalım arkadaşlar. Hadi.
yüz elli like yapalım. Evet, yüz elli like alacağız. Hadi hadi hadi. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın.
I played these games before!
Zort.